Evet,
Let's go, let's go.
Buradayız.
Buyurun.
Başlattık abi.
Oo, yeşil de fena aldı.
Reaktöre
Yeşil de fena.
Reaktöre bekledik.
Oy, bir anda impostor hilesi derken kusursuz da. Bir an impostor hilesi yazdık. Hile yazdık, hile yazdık. Impostor hilesi yazdık bir anda. Ateş atıyoruz şu an, ateş. Helal oğlum. Kusursuz.
Abicim kafeteryadaki Download görevinin başında buldum.
Soru sorabilir miyim çiftçi?
Download'da nasıl bulabiliyorsun ya?
Evet abi.
Ne?
Download'da nasıl bulabiliyor? Elektriğe inecek adam download'daki ölüyü nasıl bulabiliyor?
Kim elektriğinde? Ben elektriğe inmedim ki.
Yani elektriğe inmesi...
Elektriğe giderken zaten görü göremezsin ki öyle zaten.
Bir de soru soracağım ben.
Tabii, Tabii.
Evet, soruyu alalım.
Çiftçi aşağı doğru iniyordu sağ taraftan. Sonra bir anda yukarıya doğru çıktı.
Allah Allah.
Niye
Aynen, aynen.
Çünkü-
aşağıdan gitmedi?
Sağ tarafa geliyor.
Kok ölü kokusu almıştır o.
Görevim bitti.
Ölü kokusu almıştır.
Görevim- Keno'cum, just a momento please. Uno momento.
Sadece soru sordum bu arada.
Tamam, açıklıyorum. Açıklıyorum. O sağ taraftaki görevimi bitirdim. Navigasyonda görevimi bitirdim. Yukarıya doğru geri döndüm. Işıklar kapalı olduğu için kafeteryadan geçeyim dedim.
Ha.
Download görevinin yapıldığı yerde, download görevinin yapıldığı yerde cesedi buldum. Download.
Allah Allah.
Ama elektrikler kapalıyken görünmüyor. Yukarı lazım.
Hayır, elektrikler açıldı. Elektrikler açıldı abi.
Ha, ne ne hikmetse bir anda ölü buldum bir de orada.
Evet, bir anda buldum.
Pekala.
Self report kokuyor ya.
Ana Ahmet önünde buldum cesedi oğlum.
Bir de şöyle bir, durum var.
Bir dakika, bir dakika.
Bir de şu, biz oradan indik zaten. Biz kimseyi
Evet,
evet.
görmedik orada. Aa.
Evet. Kaç kimler indi?
Bak ben Buğra vardı galiba.
Kenan vardı.
Ahmet var.
Ben de
Bir de biri daha vardı. Ahmet mi vardı?
Abicim Ahmet'in önünde buldum cesedi ben.
Abi bir şey diyeceğim.
Abi, benim önümde bulmadım.
Öyle bir şey yok. Yalan söylüyor ya. Ahmet.
Yalan söylüyor. ağır yani.
Ahmet şu an kafeteryanın sağ tarafından Weapons'a doğru
Abi,
Yalan söylüyor.
gidiyorsun.
Acele
Evet, Weapons'a doğru.
Yalan söylüyor.
Evet,
Yalan söylüyor.
Acele etmeyin.
E,
Acele etmeyin.
Sen-
Acele etmeyin.
Tamam, ben üstte buldum.
Sen download'da buldun.
Acemi acemi bu. Acemi herif.
Acele etmeyin.
Impostor'da.
Acele etmeyin. Acele etmeyin bence.
İlk round'dan
<laughs> Yine başladı.
Ya.
Oğlum ne
Oğlum mal mısınız ya?
Oğlum aa.
Leyla, Ahmet bunlar hep dikkat.
Ahmet seni şimdi butona bastır bastırıyorum.
Evet, evet, bu arada. Dikkat edin bu arada.
<laughs> Admindeyken kullanma giriyor mu lan şey? Bakayım, girmiyor mu? Admin'e bakıyoruz soran olursa. Aleykümselam.
Abi şov peşinde bu adam. Beni astıracak. Başında bekliyor.
<laughs> Şovmen diyorsun.
Bir, an, bir anda storage'a indim abi. Bir anda yanımdan gelmeye başladı yavaş yavaş. Hani butona basacaktı bu adam?
Ahmet.
Abi, tamam.
Ahmet hikaye yazıyor.
Bariz olmaz da bir şey soracağım. Önce e, biz dört kişi iniyorduk dediniz. Sadece Ahmet, Ahmet'le Leylü birbirini doğruladı.
Evet.
O diğer
Yo, ben de dedim.
Ya doğrulamadan kastım şu, dört kişi indiğimiz doğru.
Dört kişiydik. Bir de
Ahmet de admin'de olması lazım ama çiftin Ahmet'i görünmemesi bana saçma geldi.
Abi, oylama gizli zaten. Oylama gizli zaten. Katillerden bir şey rica edeceğim. İki katil var. Ahmet'e oy verebilirim. Ben Ahmet'e oy verdim. Bir kişi de Ahmet'e oy verin. Asalım sonra da beni asın katiller.
Öyle bir şey mi var?
Abi bu Ahmet hak etmiyor. Tam olarak bu oyunu oynamayı hak etmiyor. Adam beni gördüğünü söylemiyor ya.
Bir dakika.
Abi Direkt kayb kaybediyoruz.
Verdik verdik Ahmet'e verdik bir anda.
As abi ya böyle, böyle olmaz ya, ben kabul etmiyorum ya.
Ahmet'e verdik bir anda, verdik Ahmet'e.
Neden?
Abi beni nasıl gördüğünü söylemiyorsun. Ben seni görebiliyorken ekranımda.
Ben seni ben seni gördüğüm Ben hayır ben seni gördüğümü ya da görmediğimi söylemedim.
değilken.
Ben seni ama, Ama tam kafeteryanın sol üstüne
E söylemiyorsun işte. Niye söylemiyorsun?
Sakin abi.
çıktın sen. Ben storage'ın yukarısından Weapons'a doğru
Sakin ol.
Abi benim benim imposterım mı zayıf, Ahmet'in tavrı mı zayıf bilmiyorum abi vallahi.
Sen... Senin imposter zayıf bence.
Bir tane ikili tam karıştı. Böyle bir şey olamaz.
Abi ben Ahmet'e oy vereceğim. Her round Ahmet'e oy vereceğim.
Ha.
Katiller. Benle beraber verin abi.
Ya.
Katiller de katiller de vermiş.
Ya şey
Ha yok yok.
Şaşırdım.
Devam devam.
<laughs> Katiller de oy vermiş.
Evet.
<laughs> Oh. Ortalık karıştı madem karıştı ortalık. Çok riskli bir hareket. Risk kokan bir hareket. His bulmadıysa sıkıntı yok.
Evet. Bir sorun var. Kim reportladı? Dur tam kusur.
Ben reportladım. Oksijen kişi.
Beyler, yalan yalan bulmamız lazım.
Sonra sabotaj düzeldikten sonra sola doğru gittim. Bir yerde gördüm maviyi. Bir kişi daha geliyordu karşıma. Onu göremedim ama reportladım.
Nerede gördün? Tam olarak yerini söylesene.
Gene düşünelim, gene düşünelim, gene düşünelim.
İstiyorum.
Direkt <clears throat> olayı direkt nokta atış atıyorum. Ken, Keno'yla Buğra sağ yukarıya doğru çıktı adminden.
Evet. Aynen.
Sağ yukarıya doğru çıkıyordu.
Şunu söyleyeyim. Sağ yukarıya çıkmadık bir kere. Ben sola gittim, o sağa gitti. Onu bir kere yazalım.
Neyse adminden beraber çıktınız. Ben beraber sizi çıkarken gördüm. Ondan sonra da kusursuz ne hikmetse beni gördükten sonra report bastı. Çok garip. Yani ikisinden birisi muhtemel imposter.
Bir saniye, bir saniye.
Ne hikmetseyi tanımlasana biraz.
Sadece biz birlikteydik. Bir saniye. Sadece biz birlikteydik.
Beni görünce niye reporta bastın?
Ahmet bizdeydi değil mi?
Evet.
Sazi.
Seni seni görünce değil, kili görünce reportladım ben.
Evet.
Hayır, üzerine, üzerine kadar yürüdüm bu arada.
Hayır ama bak ben oksijene ilk gelen bendim. Oksijeni açtım sonra komsa doğru gidiyordum. Orada neler yaşandı bilmiyorum.
Sen benim kili canlı kanlı aldığımı gördün mü reis?
Hayır, ben senin kili görüp üzerine yürüdüğünü gördüm.
İyi,
Tamam zaten ben orada
Beni görünce beni görünce direkt reportladığını gördüm.
kusursuza bir anda kusursuzun patladı olay.
oksijen
Bir saniye, bir saniye. Ahmet neredeydi o sıra?
Olayı bir dakika, olayla benim de alakam var.
Ahmet neredeydi?
Bir saniye, ben bu olayı hemen anlatayım. Admin'deydik. Admin'de his vardı. Sonra biz Buğra'yla dediği gibi doğru kafeterya çıktık.
Evet, ben vardım.
Ben Medbay'e gittim, o sağ tarafa gitti.
Hı.
Ondan sonra bilmiyorum olayı. Belki his arkasından gitti. Belki kusursuz önünden ona geldi. Orası size kalmış. Buyurun.
Senin sola gittiğini doğrulayan var.
Ya his değil.
bir şey söyleyeceğim.
Doğrulayan yoktur. Kimseyi görmedim çünkü. Büyük ihtimal.
Şu ne hikmetse lafına bir açıklık getirelim. Şimdi oksijen sabotajı yapılıyor. Oksijen sabotajının üst sekmesini yapan beş kişi vardı neredeyse, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Ben arkamdan, ben dahil, ben hariç ya da dört kişi geleceğini düşünerek o kili görüp böyle şüphe düşüp işte ne hikmetse basayım mı basmayayım falan demem. Zaten arkamdan dört kişi gelebilir yani. Gördüm diye basarım buna.
Aga bir saniye, şu an süre boşa gidiyor.
Abi bir info
Bir
Regi sendeyiz.
verebilir miyim? Bir
saniye.
Regi
Bir
info verebilir miyim?
sen.
saniye.
Sıra Regi'de, sıra
Ya be,
Özür diliyorum.
Regi'de, sıra Regi'de. Buyurun.
beyler otuz saniye var. Bir saniye bir durun.
Bir info verebilir miyim?
Aynı şeyleri söyleyip duruyorsunuz.
Regi, Regi, Regi çok önemli. Regi çok
Ver aga
<laughs>
önemli.
ver.
Abi iki katilin de haberi olsun, ben Ahmet'e oy verdim.
Abi skip vote falan diye
Tamam. Aga bir saniye dur.
Böyle
Ahmet neredeydin sen?
ben, ben neredeydim?
bir şey mi var?
Koms'taydım en son. Ee, oksijeni de ben kapattım. Oy verin, asılmayayım boşu boşuna tek oyla.
Oksijeni kapattın.
Sağ üstteki, sağ üstteki oksijeni kapattım.
Oksijenden sonra nereye gittin?
Koms'a doğru gittim.
Üstteki, üsttekini ben kapattım.
Ben bu arada
Sağ üstteki
Attı at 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 Ahmet'e at. Ahmet'e at.
Ahmet'e verdik,
ne
Ahmet'e at.
Ahmet'e verdik, Ahmet'e verdik.
oluyor abi?
Konsolda biz oradaydık.
Ahmet'e, Ahmet bir an nasıldı?
At Ahmet'e.
Ahmet bir an nasıldı?
Ne alakası var?
Oo çok güzel.
Aa.
Bu bir dakika ya.
Allah razı olsun.
Bir dakika, oksijen tuşlu olan değil mi? Numarayı giriyorsun, kapatıyorsun.
Evet abi, evet.
Aynen.
Ama ben yaptım oğlum, yalan söylüyorum.
İyi geceler, iyi geceler Fatoş, eyvallah.
Hikaye yazıyor ya.
Ya aynı ha, heyecan kattık bir anda oyuna. Gel oğlum. Şimdi bir daha çifte astırdık şimdi böyle saçma bir hareket yaptığı için. Saçma bir hareket gördüğümüz için bir anda çifte astırdık. Aha.
Abi His'in yaptığı plays'i taklit etmek istiyorum. Akılla şüphe kalmasın, ben de asın.
<laughs> Ya.
Aga sen de
Oo.
Hayır abi, hayır.
güven vermek için amına.
Abicim.
Ya abi hiç gerek yok ya. Allah Allah.
Ama şimdi
Şüphe kalmasın. Şüphe kalmasın abi.
Abi bir şey diyeceğim. Benim oyun bug'da kaldı. Ne yapayım?
Ahmet zaten sen beni görüp de görmüyorum dediğin için oyunun bug'a girmesi normal zaten.
Bakta kaldım.
Tamam, skip attık o
Ben
Çıksam görevleri
zaman.
skip attım ya.
yapmış sayılır.
Ya ke, benim e, benim
İlk round'dan self atmak kadar zayıf değil çiftçi abimiz.
<laughs>
Hayır
çi- çiftçiye bir sorum var.
Yok mu asılması?
çiftçi anlat ya bir.
Ee, şey e, bu oksijen patladığında sen bir communication'a girip saklandın falan.
Var mı yok mu?
Orada bir kill mi bekliyordun?
Download yapıyordum abi. Download yapıyordum.
Oksijen patlamışken.
Download.
Asılmaz
Aha.
Kapının yanında mı?
ya.
Oksijen patlamış.
<laughs>
Evet, kapının girişinde.
Kapı mı? Sen yalnız bayağı dışarıdaydın.
Yok abi, kapının girişinde yapılıyor. Duvardan yapabiliyorsun.
Regi güzel. Regi üçüncü impostor güzel çalışıyor baya.
Tamam, sorun o kadar. Oksijen patlamışken sen download'a girdin, doğru mu?
Evet doğru.
Regi güzel çalışıyor.
Biz gördük orada ya.
Ver çiftçiye.
Peki oy ver canım.
Ver lan çiftçiye.
Allah Allah.
Town'un güvenini kazandık. Teşekkür ederim.
<laughs> Bence de Town'un güvenini kazandım. Neyse sıkıntı değil. Az öldürürüz en fazla kelle yasarız. Ah be Regi oğlum. Vereceksin işte o. Niye bekliyorsun ki? Kameradaki kim? Bunları bir kapattık bakalım. Kimmiş o? Kimmiş? Ah! Atla atla kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bir kill de ben alaydım iyiydi ya.
Abi kamerada hissi buldum.
Kamera nasıl yani? Kamerada hissi bulup şey yapabiliyor musun?
Neyse sıkıntı yok. Double kill oyun bitiyor.
Yok, kamera odasında buldum.
Ha.
Regi oyna oğlum.
Peki ne ara kamera odasına gittin? En son elektriğin oradaydın kanka.
Şimdi evet yanınızdan çıktım. Kamera odasına girdim.
O kadar hızlı gidemezsin.
Tamam.
Çalış oğlum
Regi sen
Teleport olman falan
Regi.
üçüncü impostor musun abi?
gerekiyor.
Gider gider ya gider.
Regi çalış oğlum.
Kardeş hayır bir saniye şu an.
Bir dakika,
<laughs>
Sen elektriğin oradaydın.
üçüncü impostor ne demek?
Tamam bir saniye.
Regi, sen Regi'nin bir dakika
Evet.
Elektriğin oradaydın bak.
crewmate olduğunu biliyor musun?
Bir saniye.
Regi'nin crewmate olduğunu biliyor muyum derken abi nereden bileyim abi?
Üçüncü impostor dedin adama.
Üçüncü impostorluk yapıyorsun dedim şu an.
Adamın yani o zaman crewmate olduğunu biliyorsun. Nereden biliyorsun?
Hayır. İki impostor var zaten.
Abi bir şey diyeceğim, çok üstüne oynuyorsun bu arada.
Üçüncü impostor roleplay yapıyorsun diyorum.
Sakin.
Belki iki imposter'dan birisi diyor Regi.
Kanka bir dur bir saniye.
Yani
Belki de.
Bir saniye bir saniye bir saniye. Kostas elektrikteydi. Çiftçi şeydeydi. E, kameradaydı.
Abi benim Ahmet dengemi bozdu bu oyun. Bak ben oynayamıyorum.
Kusursuz neredeydin? Kusursuz neredeydin?
Weapons'taydım.
Ne yapıyordun aga?
Weapons'ta değil bu arada.
Nasıl değil bu arada?
Ben oradayım.
Nasıl oradasın?
Tamam. Bir saniye bir saniye bir saniye.
Bak
Keno
Yo değilim değilim
şimdi ben
neredeydi?
tamam. Tamam tamam değilim değilim.
söylüyorum. Bir dakika, bir dakika, bir
Değilim
Aga bir saniye
dakika, bir
değilim.
savunma yapma.
dakika.
Bir dakika Regi dinleyelim. Buyurun.
Keno neredeydin?
Weapons'tayım.
Kusursuzu gördün mü?
Arkamdan geliyordu.
İkinizsiniz.
Yani girmedi, hayır. Kafeteryanın girişindeyim ben.
İkinizsiniz.
O da ben şeyi görmedim şahsen.
Koala sen, Koala sen neredeydin?
Koala'yı görmedim Weapons'ta.
Bir dakika, bir dakika.
Abi ben şey, bir saniye ben söyleyeyim aradan çıkayım.
Ortalık çok karıştı.
Ben sağa gittim, ondan sonra Shields'da görev yaptım. İşte storage'ın oralarda falandım galiba en son. Yok, adminde
Öyle bir şey var mı ya?
Tam Weapons'ı nereden biliyorsun?
yani yanlış info vermeyeyim.
Bir dakika.
Tam olarak söyleyeyim.
Kostas neredeydi? Kostas neredeydi?
Sağdan o.
Kostas benim yanımdaydı.
Oğlum dediğin duymuyor.
Kostas elektrikteydi benimle
Evet.
Weapons'taydım dedi. Şimdi ikimiz Weapons'tayız
birlikte.
Regi ile mi?
deyince
Aynen benimle birlikteydi.
Tamam sonra
Storage'dayım diyor.
Tamam.
Hatta çiftçi de bizi gördü.
O, o zaman bir şey söyleyeceğim. Kostas Regi ile birlikte miydi?
Aynen.
O zaman ikisi, ikinizsiniz.
Hayır.
Niye?
Şu an sen, şu an seni
Ne demek hayır?
Ya ne yapıyorsun? Koala'yı astın.
suçladığım için beni suçluyorsun.
Ne
O yüzden
Hayır ama
yapıyorsun sen ya?
imposter sensin. Hatta Keno'yla birliktesiniz.
suçlama suçlu
İkiniz birbirinizi gördüyseniz.
bir saniye bir saniye. Ken abi konuş pardon.
konuşmama izin verecek mi acaba yoksa polis mi çağırmam gerekiyor? Bir saniye bir şey söyleyeceğim artık. Ben oyun başladığında çiftçiyle beraber MATLAB'a girdim. Tamam mı? Doğru muyum çiftçi? Bilgisayar ekranından göreve bastık.
Doğru abi.
İkimiz beraber çıktık. Sonra sen kapının önünde bekledin. Ben senden korkup sola gittim. Sonra sen sağa gidince sağa geldin. Ve Kenan'ı da gördüm.
Doğru, bu da doğru.
Kenan da yanından geldi. Önden Weapons'a gidiyordu. Ben kafeteryadan aşağı inecektim. Sonra onu izlemek için Weapons...
Abi koalayı verdim.
Ken abi, Ken abi Weapons'ta ne yapıyorsun?
Bir saniye.
Söyle.
Verme kimseye, verme kimseye.
Söyle.
Kim veriyor bunu?
O
Lan oğlum
Dur tekrar toplanayım işte.
çabuk Tamam sonra beş kere pardon
Weapons'tayım dedi. İkimiz Weapons'tayım. Storage'dayım demeye başladı.
Bir de Ko...
Ya
Aynen. Weapons'ta değil dedi Koala.
Butona basın abi.
Oğlum kusursuz da Weapons'tayız dedi.
Alakasız. Abi. Ay bir anda reaktör patlayıverdi. Ege'ye bak, bekliyor. Başkomutan sanki. Bekliyor. Görev yapacağız. Vur onun kelleye. Buna, buna da ben vurdum.
Abi
<laughs> Ay double kill oyun bitti.
Ay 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 ay.
Ay double kill oyun bitti.
adam oyun başında
Ay çok kötüsünüz ya.
Ay inanamıyorum.
Gerçekten bunu anlamayacak kadar kötü müsünüz? Adamlar Weapon'daydım diyor. Sonra diyor ki Medbay'deydim diyor.
Ulan öldürsem öldürmesin kararsız kaldım bir
Hayır. Başlangıçta Medbay'dim.
Hayır
de.
Çiftçiyi gördüm zaten.
Weapon'daydım dedim be.
Ya
şuraya konuşmaya.
Derken.
Report geldiğinde ben Weapons'taydım dedim bu arada.
Ay güzel bir YouTube'da.
Ya ikinci kill'den falan kusursuz şüpheliydi zaten de.
Aga ya.
Kusursuz bir şey söyleyeceğim. O kili, o kili kim attı bu arada? Sen atmadın değil mi?
Eyvah. Keno.
Eyvah.
<laughs> Jesus.